Merhabalar herkese. Bugün Google Meet'te online toplantılarımızı nasıl daha sonrası için planlarız, anlık olarak oluşturabiliriz veya bir takvim iletisi olarak karşı tarafa iletebiliriz. Bunu göreceğiz. Hemen Google'ın ana sayfasına gidiyorum. Klasik Google uygulamaları seçeneğimize tıklayıp buradan Google Meet'e tıklıyorum. Tabii kısaca bahsetmek gerekirse Google Meet direkt olarak görüntülü görüşme yapabileceğiniz bir platform. Bunu linkle veya takvim üstünden yönetebiliyorsunuz. Sayfası bu şekilde. Hemen yeni toplantıya tıklıyorum. 3 seçenek çıktı. Daha sonrası için toplantı oluştur, anlık toplantı ve Google takvimde planla. Bunlar şu işe yarıyor. Daha sonrası için toplantı oluştur dediğinizde bir size link veriyor ve bu linki karşı tarafa iletiyorsunuz. Karşı tarafa ilettiğinizde aynı zamanda siz de toplantıya girdiğinizde bu linke sahip olan herkes toplantıya girip gayet online görüşmesini sağlıyor. Hatta hemen yapalım. Kopyaladım ve yapıştırdım. Burada kameraya izin vermemi istiyor ama ben eğitimde olduğum için engelleye tıkladım. Yani bir kamera veya mikrofon erişimi yok şu an. Katıl dediğimde de başlamış oluyor aslında. Karşı tarafta mesela bu linki WhatsApp'tan ilettiğinizde karşı tarafta girdiğinde bu şekilde girip görüşmenizi yapabilirsiniz. İkinci yönteme gidelim hemen. Şurayı kapatalım. İkinci yöntem anlık toplantı başlat. Buna tıkladığınızda bir toplantı oluşturur. Yani link veya ve benzerine bir gerek olmadan başlar. Yine engelle diyorum. Burada da direkt toplantıyı başlayıp linki buradan alabilirsiniz. Buradan alıp WhatsApp'tan veya mailden gönderdiğinizde o kişi toplantıya girebilir. Şurada katılımcı ekle derseniz de buradan şu hesaba gönderelim, hatta göndereyim. E-posta gönderir. Ona da bakalım hemen. Gidiyorum. O bizim bir test hesabımızdı. Digital Works teste geldim. Gmail'e tıkladım. Şu an gerçekleştirilen bir toplantıya bir davet geldi. Yani mail adresiyle de bu şekilde birilerini davet edebilirsiniz. Anlık toplantı başlat derseniz karşı tarafa da hangi mail adresinden gönderdiyseniz o gelir. Buraya linki gelir ve şu şekilde de katılabilir. Diğer kısma geçelim. Burayı da hemen geri geleyim, kapatalım. Bir sonraki durumda Google Takvim'de planla. Aslında Google Takvim'e erişiyorsunuz. Hemen yapalım. Burada Google Takvim üstünden oluşturmuş oluyorsunuz ama oluşturma şekli aynı. Sadece Google Takvim'de görebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Şuraya deneme etkinlik yazalım. Şurada tarih ve saati ayarlıyorsunuz. Tekrarlanmasını ayarlıyorsunuz. Google Meet zaten otomatik geliyor. Bir yer ekleyebilirsiniz. 30 dakika önce bana bildirim gönder diyebilirsiniz. Sana hatırlatma amaçlı. Burada karşı tarafa bir açıklama yapabilirsiniz. Toplantı bununla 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 alakalı diye. Şurada Google Drive'ınızdan bir dosya eki ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu bu şekilde kaydedeyim. Google Takvimi daha önce göstermiştim ama hiç görmeyenler için şu şekilde tekrar ulaşayım buraya. Google'a tıkladım. Buradan takvime gidiyorum ve aslında kendimin de ilerideki toplantılarını görebilmem için bakın deneme etkinlik bugün saat 9:30 akşama gelmiş oldu. Yani sonraki toplantılarımı da takvimli ve organize bir şekilde online görüşmeleri yönetmek isterseniz bu şekilde takvimden iletebilirsiniz. Şuradan da takvimde yine tıkladığınızda bağlantıyla davet et dediğinizde burada bağlantısı kopyalanıyor ve karşı tarafa bu bağlantıyı da gönderebilirsiniz. Ayrıca bunu direkt olarak etkinlik ayrıntılarını e-posta ile gönder dediğinizde bu kişi herhangi bir kişiye yine bir davet bağlantısı, yani davetli bir kişiye e-postayla davet gönderebilmiş olursunuz. Hatta buraya tekrar gelelim. Google takvimde planla diyelim. Şu şeylere hayır dedim. Buradan da davetli ekleyebilirsiniz. Yani illa ilk buraya ekleyip buradan ekleyip daha sonra takvime gidip oradan eklemenize gerek yok. Direkt davetlerde şu kişi davetlidir diye bu kişiye mail de atabilirsiniz. Yani buraya illa linkle iletmenize gerek yok. Mailine bir takvim iletisi göndermek için de mail adresini buraya yazmanız yeterli olur. Ayrıca Google takvimde planlamak zorunda değilsiniz. Outlook'ta kullanıyor olabilirsiniz. O zaman da daha sonrası için toplantı oluştur deyip buradaki linki karşı tarafa mail olarak atmanız yeterli olacaktır. Şu tarihte, şu saatte online toplantı bilgisi ve benzeri gibi.